Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuantum fiziğinden bahsedeceğiz. Kuantum fiziği bize çekim yasasından bahseder. Olumsuz düşünürsek hayatımıza olumsuz şeylerin, olumlu düşünürsek hayatımıza olumlu şeyleri çekeceğimizden bahseder. Yani sen düşün veya bir istekte bulun ve bu isteğini evrene bırak, evren bunu oluşturup sana geri gönderecektir der. Şimdi bu konuyu daha iyi anlayabilmek için bir teşbih yapacağız sizlerle. Gerçekten evren benim içimde mi yoksa ben mi evrenin içindeyim diye. Bunun için insanı, çakralarımızı, insan bedenimizi, dünyayı ve Samanyolu galaksisini ele alıp bakalım anlamaya çalışacağız. Bunların birbiriyle ilişiği var mı yok mu diye. Burada kısa bir özet geçeceğiz. Eğer bu konuda talepleriniz artarsa bunu daha uzun ve detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. Şimdi bizim 9 tane çakramız var. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi buradan dünyanın katmanlarına bakıyoruz. Bunları içten dışa doğru gidersek ne var? Çekirdek, ondan sonra çekirdek, magma, işte kara katmanı, su katmanı, sonrasında troposfer, stratosfer, mezosfer, troposfer ve egzosfer olarak sıraladığımız zaman burada 9 tane katmanı görüyoruz. Şimdi ozonosfer de kemosfer ve troposfer var ve çekirdek de iç ve dış çekirdek olarak biz bunları ayırırsak 11 tane katman buluyoruz. Şimdi bizim çakramızı biz 9. çakraya kadar görebiliyoruz ama 10 ile 11. çakrayı burada göremiyoruz. Şimdi burada görünen kaç tane var? 9 tane var. Doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. Şimdi bir de biz bunun şeyine bakıyoruz. Dünyadaki Samanyolu'nun içerisindeki dünyanın konumuna burada bakmak istiyorum. Gezegenlere. Şimdi bizim kaç tane gezegenimiz var? Şimdi Plüton artık gezegen mi değil mi orası tartışmalı olduğu için Güneş'le birlikte 9 tane oluyor. Ne bunlar? Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Şimdi biz bunlara baktığımız zaman neyi görüyoruz? Burada iç içe geçmiş örtüşmeler görüyoruz. Şimdi insanın sistemlerimiz var biliyorsunuz insan içimizde de. Şimdi burada da 9 tane sistem olduğunu görüyoruz. Şimdi bununla alakalı bir ilişiğin olduğu aşikar ortada gibi görünüyor. Ne bizim bu şeylerimiz? İşte destek ve hareket sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi, lenf sistemi, solunum sistemi, iç salgı bezleri, sindirim sistemi, dolaşım sistemi ve üreme sistemi olarak biz baktığımız zaman da insan vücudunda da 9 tane üremenin, pardon 9 tane sistemin olduğunu görüyoruz.
O zaman burada biz acaba şunu diyebilir miyiz? Evren bizim içimizde diyoruz ya. Şimdi eğer o zaman bizim çakralarımız bizimle soyutsal kavramımız oluyor aslında, ruh güdümümüz oluyor. Şimdi maddesel olarak biz buna baktığımız zaman dolaşım sistemlerimize 9 tane sistemimiz yapıyor. O zaman bizim bu sistemlerimizin bizim 9 tane çakramıza hükmettiğini biz söyleyebilir miyiz? Evet. Şimdi biz çakraları baz aldığımızda, dünyanın katmanlarına baktığımızda burada da 9'u buluyor muyuz? Evet, biz de burada 9'u buluyoruz. Sonrasında dünyanın gezegenlere göre konumuna baktığımızda burada neyi buluruz? Burada 9 tane biz şeyi bulduk mu? Evet, bulduk. Bir de bizim bu uydu mevzumuz var. Biliyorsunuz bizim bir tane doğal uydumuz var. O da sadece ay oluyor ama diğer gezegenlerde birkaç tane uydusu olanlar ve hiç uydusu olmayan. Mesela Merkür ve Venüs'ün hiçbir uydusu yok. Şimdi buna baktığımızda da uydu ne işe yarıyor peki? Uydu, işin açıkçası uydunun aslında uydu önemli bir mevzu. Neden önemli bir mevzu? Çünkü her insanın da dünyada bir uydusunun olması gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi bunlar birbirine merkez kaç kuvveti uyguluyor. Dünya ile ay hangisinin kütlesel olarak daha büyükse öyle söyleyeyim kütlesi, çekim kuvveti merkez noktası ona biraz daha yakın oluyor. Şimdi dünya, biz dünyalı olduğumuz için dünyanın uydusuyla Ay'a bakmak gerekiyor burada. Şimdi merkez kaç kuvvetine göre baktığımız zaman nerede? Bunun merkezi dünyaya daha yakın. Bu iki kütle arasındaki merkez dünyaya daha yakın oluyor. Demek ki burada güç dünyadan alınıyor. Ay bize neye sebep oluyor? Dünyada gelgitlerin yaşanmasına sebep oluyor. Evet. Sonrasında ayın mesela atmosferi yok ve meteorlara vesairelere çok fazla maruz kalıyor ve dünyaya göre daha fazla hareket etmek durumunda kalıyor. Mesela ayda depremler yaşanıyor. Depremlerin yaşanmasının sebebi ne? Dünyanın yer çekiminden kaynaklanan depremler yaşanıyor. Mesela ayın şöyle bir özelliği de var işin açıkçası. Mesela diyelim ki biz Mars'a gitmek gibi bir düşüncelerimiz var. Ve Mars'a belli bir araçların vesairenin taşınması gerekiyor ilk etapta. Mesela biz dünyadan Ay'a doğru gitmeye kalktığımızda 6 ayda gidiyoruz. Tamam mı? Ama Ay bize yakın olduğu için bizim dünya ile Ay arasındaki mesafemiz 6 gün.
Şimdi burada planlanan mevzu ne? Gerekli araçları Ay'a taşıyıp 6 gün içerisinde Ay'dan Mars'a gitmekse bir ay sürüyor. Ay'dan Mars'a geçiş yapmak gibi bir planlama var. Bu yüzden biraz ayrı ilgileniyor işin açıkçası. Evet arkadaşlar, Mars'ı bizler istasyon olarak kullanabiliyoruz. Yani burada da şunu anlayabilir miyiz o zaman? Uydumuz olan insan bizim kendimizi sorgulamamıza neden olur. Eğer biz birisinin uydusuysak onun hayatındaki değişimlerde de deprem etkisi yaratırız. O zaman kuantum fiziğinin çalışmasını biraz daha iyi anlamış oluyoruz böylece. Demek ki çakralarımızın, dünyanın, atmosferin ve Samanyolu galaksisinin aslında birbiriyle ilişkinin burada ufak bir özetini geçmiş olduk. Dediğim gibi eğer bu konuda biraz daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bize istekte bulunabilirsiniz ve daha uzun versiyon sizler için çekebiliriz. Hoşça kalın, esen kalın.